Şimdi hemen sokak sorularımıza geçeceğiz ama bir izleyicimiz demiş ki hocam, selam hocam, benim eşim ablamla konuşmamı istemiyor. Ben ne yapacağım diyor. Ben de konuşuyorum. Bunun bir günahı var mı? Diyor hocam.
Ablası canına, malına, namusuna bir zarar veriyorsa ve evliliği yıkacaksa eşi bu sınırlamayı koyabilir. Ama bunun dışında ya benim hoşuma gitmiyor. Sebep, sebep ablanı sevmiyor.
Ablanı sevmiyorum.
Sen de konuşma, olmaz. Ablasıyla, annesi, yani birinci yakınlarıyla eş diğer eşine yasaklayamaz. Konuşmayı, görüşmeyi yasaklayamaz.
Evet. Şimdi Dilara mikrofonumuzu yine halka uzattı. Halkın sorularından alalım.
Merhaba hocam. Doğacak çocuğumuzun güzel olması için Yusuf suresi okunabilir mi? Sorum bu.
Ya o şöyle, e, hamileyken kadınların e, hatta Anadolu'da bir şey vardır. Hani çirkine bakma falan derler ya da çirkin geldi. E, bu ruha etkisi vardır. İnsan nasıl düşünürse öyle olur. Mesela ruhunuz güzelse yüzünüze akseder. O ruh güzelliği açısından e, doğacak bir çocuğum var, ben Yusuf suresini okuyayım, Yusuf Aleyhisselam gibi güzel olsun diye düşünürseniz bunun mutlaka bir etkisi olur.
Hocam zaten halk arasında da çok konuşulur ya, kalbinin güzelliği yüzüne yansıdı deriz.
Yüzüne vurur. Tabii işte onu o niyetle okursa inşallah dua niyetine geçer.
Evet.
Güzel olur ama Yusuf suresini çocuklarınızın güzelliği için okuyun diye bir haber yok. Yani ne ayetlerde ne hadislerde yok. Ben bunu yapıyorum, sen yapabilirsin. O seni bağlar, beni bağlamaz. Sen yaparsan sana da yapma demeyiz. Güzel bir şey. Ben de Yusuf suresini okuyayım, benim de torunum güzel olsun. Olur. Buna bir sakınca yok.
Evet. Yine bir soru daha alalım. Halkın sorularından sevgili.
Sosyal medyadan paylaştığımız fotoğraflar sebebiyle bize nazar değer mi? Nazarı önlemek için ne yapmamız lazım? Teşekkür ederim.
Evet hocam. Nazar değer mi sosyal medyada paylaşılan resimlerden dolayı?
Yani nazar da değebilir. Ee, başkasına haset de sebep olabilir. Suizana sebep olabilir. Ee, başkasını imrendirirsiniz. Ee, kötülüğüne sebep olursunuz. Onun için dikkat etmek lazım. Yani eşiyle e, fotoğrafını tamam sen bil ama niye sosyal medyada paylaşıyorsun? Sarılıyor eşine, onu sosyal medyada paylaş. Doğum gününü kutluyor ya da evlilik yılını kutluyor eşiyle, özel bir gün onu tutuyor, atıyor. Tamam akraban bilsin ama bütün falanca Fizan'daki adamın seni görmesi, eşini görmesinin ne anlamı var? Burada dikkatli olmamız lazım. Durduk yere günaha giriyoruz.
Giriyoruz. Evet.
Tabii.
İki tane yine WhatsApp'a gelen sorularımızdan alalım.
Selamun aleyküm hocam. Hayırlı yayınlar diliyorum. Benim bir sorum olacaktı.
Depremin ilk gecesinde annem çağırdı deprem oluyor diye. Ama ben yataktan kalkamıyordum. Böyle kilitlenmiş bir şekildeydim. Gözlerim tavana bakıyordu. Tavana baktığımda ise böyle beyaz çarşaflı yaşlı bir amca gördüm elinde baston. Bana baktı baktı güldü. Ondan sonra yok oldu. Bu ne anlama geliyor? Cevaplarsanız sevinirim. Adana'dan selamlar, saygılar, ellerinizden öpüyorum.
Hocam selamünaleyküm. Bir sorum olacaktı. Biz eşimle on iki yıldır ayrı yatıyoruz. Ee, günlük bütün yapmam gereken her şeyi yapıyorum ona karşı ama akşam olunca tek başıma odada yatmak istiyorum. Ara ara kavga ediyoruz bu sebepten dolayı. Birlikte uyumak istediğini söylüyor ama ben birlikte uyumak istemiyorum. Horlamasından rahatsız oluyorum. Acaba günah işliyor muyum? Hocam acaba bu davranışımla günaha giriyor muyum?
Depremde Allah bir daha göstermesin.
Amin.
Tabii çok zor bir durum yani insanların evleri başlarına yıkıyor gece yarısı. Çoğu da uykuda yakalandı ilk depremde. Ee, orada bir kişi depremde yataktan kalk da olabilir, gerçek de olabilir. Biz bunu, bizde şöyle bir kaide vardır ilimde. Ee, yok diyebilmek için net, net bir elinde ya Kur'an ayeti olacak ya hadis olacak. Onlar yoksa o zaman bütün dünyayı araştırman lazım yok diyebilmek için. O da imkansızdır. Ben bu, bunu bilemem diyeceksin veya buna ulaşamadım diyeceksin. Yani olabilir. Gördüğü hakikatte olabilir. Bir insan gelir orada, işte bir melek gelebilir. Gerçekten bir şehit gelebilir. O korumuş olabilir.
Onu korumuş olabilir. Evet.
Yani korunduğu da açık zaten. Başına bir şey gelmemiş olabilir. E, nitekim e, Gazze'de de oluyor, depremde de oldu. Çocuklar on gün, on beş gün, yirmi gün kalıyor enkazın altında. Beni orada bir e, melek geldi, beni yedirdi, içirdi diyor. Değil mi?
Karnım tok diyor, evet. Ya da şehit babasını görüyor o anda, evet.
E, bunları gö- evet, bunları görüyoruz.
Çok duyduk bunları.
Bunlar olur. E, bu tür şeyler, olağanüstü haller her zaman olur. Şimdi eşiyle <clears throat> ayrı yatma konusu. Ee, insan e, eşiyle mümkün mertebe aynı yatakta yatmalıdır. Hatta birbirine sırt dönmek bile e, izinsiz ya da teamül olmadan küskünlük ifadesi şeklinde bile yatarlarsa sabaha kadar günah kazanmış olurlar, küs yatarlarsa. E, ama e, hakikaten horluyorsa veya ağzı kokuyorsa veya o sürekli kalkıyorsa, uyandırıyorsa, e, diğerinin de işi aceleyse, e, yapması gereken bir sürü ertesi gün işler varsa, dinlenmesi gerekiyorsa, erken yatması gerekiyorsa, e, o zaman ayrı yatmakta bir sakınca yok.
Dinlenmesi gerekiyor, uyuması gerekiyor.
Burada ayrı yatmaktan maksat eşlik vazifesini yapmamaktır. Eşlik vazifesini yapıyorsa müsaade alarak ayrı yatabilirler. Eşini burada yalnız razı etmesi lazım. Kavga ediyor sözünü söyledi çünkü arada.
Evet, tartışıyoruz dedi.
Tartışıyorsa bu doğru bir şey değil. Onun rızasını alarak yapmalı, ikna etmeli onu. Yani bu konuda benim de hakkım var. Ee, zorlayamazsın. Çünkü böyle daha rahatız. Sen de rahat ediyorsun, ben de rahat ediyorum diye ayrı yatma da mümkün olur. İlla bir, e, aynı yatakta yatacak diye bir şart yok. E, bunu kendi aralarında düzeltecekler. Yoksa günaha girerler.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.